Ehl-i sünnet nedir? Ehl-i sünnet dışı sapık fırkalar nedir? Dört mezhep nedir? Bir kişiyi ehl-i sünnetten ne çıkartır? Bunlar hep sorulan sorular. Ehl-i sünnet nedir? Ehl-i sünnet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimizin inancı, itikadı üzere olan kesimdir. Ehl-i sünnet bir mezhep değildir. Ehl-i sünnet dinin kendisidir. Şeriatın kendisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabe efendilerimize anlatırken bir yol çiziyor. Ondan sonra yanında da böyle tarihi yollar çiziyor. Kim bu yol üzere yaşar ölürse benim inancım, itikadım, dinim üzere yaşamıştır. Kim de diğer tali yollara giderse onlar bu ana yoldan, yani İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten ayrılmış, sapıtmış ve cehennemliktir. İşte o ana yol ehl-i sünnettir. Buna ne diyoruz? Fırkay naciye diyoruz. Buna ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kütüb-i Tis'ada, Kütüb-i Sitte'de hep hadis-i şeriflerde var buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yahudiler 71 fırkaya ayrıldı. Bir fırkası, bir grubu kurtulacak. Hristiyanlar 72 fırkaya ayrıldı, grubu ayrıldı, bir grubu kurtulacak. Ümmetim de 73 fırkaya ayrılacak. Bir fırka, bir grup kurtulacak. Geri kalan 72 fırka ne olacak? Cehenneme gidecek. Bu kurtulacak fırka kimdir diye sorulduğunda مَا اَنَا aleyhi ve ashabi, benim ve ashabımın yolu üzere olan, itikadı üzere olan, inancı üzere olan kesim buyurulmuştur hadis-i şeriflerde. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Fırkay naciye ehl-i sünnet diyoruz. Ehl-i sünnet bir mezhep değildir. İslam'ın, dinin, şeriatın ta kendisidir. Bir kişiyi ehl-i sünnetten çıkaran şey nedir? İtikattır. Yani namaz kılmayan bir insan ehl-i sünnetten çıkmaz. Ama namaz yoktur diyen ehl-i sünnetten çıkar. Oruç tutmayan bir kişi ehl-i sünnetten çıkmaz. Ama oruç yoktur diyen ehl-i sünnetten çıkar. Faiz yiyen bir kişi, zina eden bir kişi ehl-i sünnetten çıkmaz. Kumar oynayan bir kişi ehl-i sünnetten çıkmaz. Uyuşturucu kullanan bir kişi ehl-i sünnetten çıkmaz. Bunlar günahkar olurlar. Kebair dediğimiz büyük günahlar işlemiş olurlar ama bunlar ehl-i sünnetten çıkmazlar. Kişiyi ehl-i sünnetten ne çıkartır? İtikadi inanış çıkartır. Namaz yok, oruç yok demek ayrıdır. Namaz kılmamak, oruç tutmamak ayrıdır. Biri büyük günahtır. Biri nedir? Ehl-i sünnetten çıkmak, yani cehennemlik 72 fırkanın içine girmek demektir.
Ehl-i sünnet dışı bu 72 fırka, 72 grup, bunları çıkartanlar tamamına yakını gayrimüslimlerdir. Müslümlerdir. Yani Yahudilerdir, Hristiyanlardır vesaire bunlardır. Kafirlerdir yani. Niçin kafirler ehl-i sünnetten insanların ayrılıp bozuk fırkalar kurup ona yönelmelerini istemişlerdir? Çünkü Haçlı seferleriyle yıkılamayan alem İslam içeriden yıkılmak istenmiş ve bunda da başarılı olunmuştur. İngilizler neyi kurmuşlar? Vahhabili kurmuşlar. Muhammed İbni Abdülvahhab'ı gitmişler İngiliz Yahudisi bir kadınla sözde Müslüman oluyor, onunla evlendiriyorlar ve Vahhabiliği ortaya çıkartıyorlar. Niye? Vahhabilik nedir? Anti tasavvuf üzere kurulmuş bir yoldur. Şiilik nedir? Gulam Ahmet isimli bir Yahudi ne yapıyor? Müslüman oluyor sözde ve Şiiliği meydana çıkartıyor. Şiiliği kuruyor. Yani diğer sapık fırkalarda baktığımız zaman tamamına yakını kafirler tarafından kurulmuştur ki alem İslam içeriden, hani derler ya ağacın kurdu kendindendir. Alem İslam'ı dışarıdan yıkamadık, içeriden yıkalım diye ehl-i sünnet dışı sapık mezhepler kurulmuştur. Ve alem İslam içeriden çürütülüp ne yapılmıştır? Paramparça edilmiştir. Başarıya ulaşmışlardır. Bu 72 sapık fırka, cehennemlik 72 sapık fırka mezhepler demek değildir. İslam'da ne vardır? 4 mezhep vardır. Bizim ameli mezhepler dediğimiz. Bir de itikadi mezhepler vardır. Ameli mezhepler nedir? İşte Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli mezhepleri değil mi? Bu 4 mezhep bu 72 cehennemlik fırka demek değildir. Niçin demek değildir? Az önce de belirttik. Bir kişiyi ehli sünnetten çıkartan, bir grubu ehli sünnetten çıkartan amel değil, itikattır. Dört mezhebin Allah inancı aynıdır. Peygamber inancı aynıdır. Kur'an inancı ayrıdır. Allah, ahiret inancı aynıdır. Cin inancı, melek inancı hepsi aynıdır. İhtilaf ise furuat dediğimiz ameli hususlardadır. Yani dört mezhep niçin ihtilaf etmiştir? Hemen kısaca anlayacağımız şekilde şöyle diyelim. Bir sahabe efendimiz Peygamber Efendimiz'i namaz kılarken şöyle görmüş. Tekbir almış ve elini yanlara sarmış. Diğer sahabe efendimiz diyor ki ben Resulullah Efendimiz'i gördüm. Tekbir aldı, elini göbeğin üzerine bağladı. Diğer sahabe diyor ki ben Resulullah Efendimiz'i gördüm, elini Kaldırdı, tekbir aldı, kalbinin üzerine bağladı. Biri diyor ki yana saldı, biri diyor ki göbeğin üzerine bağladı, biri diyor ki kalbin üzerine bağladı. Bunların hepsini Resulullah Efendimiz yaptı mı? Yaptı. Göbeğin üzerine bağladı diyen sahabe İmam-ı Azam Hazretlerine ulaşıyor. Diyor ki Resulullah Efendimiz gördüm böyle namaz kıldı. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki tekbir alır, göbeğin üzerine bağlarsın. Erkekler için. Öteki sahabe İmam-ı Şafii Hazretlerine, İmam Ahmet bin Hanbel Hazretlerine ulaşmış ve demiş ki ben Resulullah Efendimiz'i gördüm, elini kaldı, tekbir aldı ve kalbin üzerine bağladı. Öteki sahabe Efendimiz İmam Malik Hazretlerine ulaşmış, demiş ki ben Resulullah Efendimiz'i gördüm, tekbir aldı, ellerini yana saldı. Dört mezhebi toplayınca dolayısıyla ortaya ne çıkıyor? Peygamber Efendimizin hayatı, Peygamber Efendimizin şahsı çıkıyor. Bunlar Peygamber Efendimiz'den ne gördülerse mezhep sahiplerine onlara aktardılar. Onlar da bize aktardılar. Onun için dört mezhepten hangisine uyarsan Peygamber Efendimiz'e uymuş olursun. Şimdi bize diyorlar Hristiyanlıkta da mezhepler var. Hayır, Hristiyanlıktaki mezheplerle bizim mezhepler birbirine karıştırılmamalı. Hristiyanlıktaki mezheplerde, onlarda, Hristiyanlarda işte Ortodoks var, Katolik var, Protestan var. Onlarda nedir? Onlarda Allah inançları farklı. Peygamber inançları farklı. Kitap inançları, İncil'e inançları farklı. Ahiret inançları farklı. Melek inançları, cin inançları hepsi farklıdır. Bizde ise öyle değil. Dört mezhepte nedir? Dört mezhepte Allah inancı, peygamber inancı, kitap inancı, ahiret inancı, cin inancı, melek inancı vesaire. Bunlar itikadı dair inançlar hepsi birdir. Allah'ımız birdir, kıblemiz birdir, kitabımız birdir, peygamberimiz birdir, namazımız birdir, orucumuz birdir, kurbanımız birdir, haccımız birdir. Bu kadar birlik vardır. İhtilaf ise az önce anlattığımız gibi Peygamber Efendimizin uygulamalarındaki ihtilaftır. Her sahabe peygambere uymuştur. Her müçtehit de sahabeye uymuştur. Biz de müçtehitlere uyuyoruz. Biz müçtehitlere uyuyoruz. Müçtehit sahabeye uymuştur. Sahabe de peygamberimize uymuştur. Silsile bu şekilde. Dolayısıyla dört mezhebe uyarsanız Hakka uymuş, Peygamber Efendimiz'e uymuş olursunuz. Şu usul kaide vardır. Bunu da ezberlememiz lazım. Dinsizliğin başı mezhepsizliktir. Mezhepsizlik dinsizliğe köprüdür. Hani nasıl ki İslam'ı bitirmek için ilk önce müstehapları, mendupları atın. Ondan sonra sünnet-i gayri müekkedelere atın. Ondan sonra sünnetlere atın. Ondan sonra geriye farz kalır. O ayetler kalır. Kur'an kalır. Onu da istediğiniz gibi sağa sola çekiştirirsiniz diyorlar ya. Hadis-i şerifleri inkar etmenin, mezhepleri inkar etmenin, şu hadisi kabul etmem, şu hadis sahih değildir demenin arkasındaki asıl amaç İslam'ı bitirmektir.
İslam'ı mahvetmektir. Asıl amaç budur. Dolayısıyla bir kişi eğer İslam'ı istediği gibi tevil etmek, istediği gibi anlatmak, istediği yöne çekmek istiyorsa ne yapıyor? Ben hadisleri kabul etmiyorum, ben Kur'an'a bakarım. Yalnızca Kur'an'a bakarım diyor. Kimi duyarsanız ki ben hadisleri kabul etmiyorum, yalnızca Kur'an'a bakarım diyorsa o 72 cehennemlik fırkadandır. Hadisleri, Kur'an İslamcılığı nedir? Ben hadisleri kabul etmem, sadece Kur'an'ı kabul ederim demektir. İşte bu zamanda da gördüğümüzde işte ne var? Terör örgütleri var değil mi? FETÖ'sü var, PKK'sı var, DAEŞ'i var, Boko Haram var, Haşdi Şabisi var, El-Kaide'si var, var da var, Eş-Şebab var. Bunlar nedir? İşte dış güçler tarafından İslam'ı bitirmek, İslam'ın içini oymak için kurulmuş örgütlerdir. Şu bir kayda da daha var, bunu da ezberlemek lazımdır. Terör örgütü kurmak, devlet kurmaktan zordur arkadaşlar. Dolayısıyla bu mezhepler, bu ehl-i sünnet dışı sapık yollar mutlaka dış güçler tarafından kurulmuş, alem İslam'ın içine sokulmuştur. Ehl-i sünnet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe neye inanıyorsa ona inanmaktır. Bir kişiyi ehl-i sünnetten çıkar amel değil, itikattır. Zaten şunu da hemen belirtelim. Tarikatlar ve mezhepler Mehdi Aleyhisselam zuhuruyla hepsi ortadan kalkacaktır. Vazifelerini tamamlayacaklardır. Müçtehidimiz de, yani mezheplerde şu an tabi olduğumuz müçtehitler var ya, o zaman Mehdi Aleyhisselam zuhuruyla müçtehit de Mehdi'dir, mürşit de Mehdi'dir. Bütün tarikatlar ve mezheplerin hepsi Mehdi Aleyhisselam tabi olacaklardır. Tarikatlar ve mezhepler misyonunu tamamlamış olacaklardır. Ve herkes Mehdi Aleyhisselam tabi olacaktır. İş asr-ı saadetteki döneme dönecektir kardeşlerim. Dört mezhep Resulullah Efendimiz'e uyar, biz de onlara uyuruz.